Giysi israfı. Sevgili kardeşlerim, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinin yirmi altıncı ayetinde özet veriyorum. Bize giysilerden söz ederken giysiler yalnız örtünmek için değil, süs unsurudur da giyinmeli. Hakkımızdır. Kaliteli de giyinebiliriz. Kaliteli giyimi de amaç edebiliriz. Ama elbise, elbise dolaplarını doldurmak için alınmaz. Bu kapitalist, bu seküler düzen, bu israf üzerinde müesses olan düzen bizi harcama yaptığımızda, marka giysiler edindiğimizde toplumsal bir konum kazanabileceğimiz yargısına iletiyor. Böyle değil aziz kardeşlerim. Marka giysiler giyinmek adamı adam etmez, Müslüman etmez. Evet, güzel giyinelim. Güzel giyinmek doğrudan kibir değildir. Bir sahabi diyor ki ya Resulallah, ben güzel giyinmek isterim. Siz kibri lanetliyorsunuz. Kibri cehennemlik olarak niteliyorsunuz. Benim güzel giyinmek istemem kibir midir? Evet, kibirle bağlantı var. Ama Peygamberimiz hayır buyuruyor. El kibru batarul hak ve gamtun nas. Güzel giyinmek değildir kibir. Kibir, hakkı kabul etmemek, insanları küçük görmektir. Kaliteli giyinmek hedeflenebilir. Giyinmeli, israfa düşmemeli, kullanamadıklarımızı da kullanabilecek olan insanlara vermeliyiz. Bu konuda da aziz Peygamberimizin müjdeli teşvikleri vardır.